Evet, beşinci sorudayım. <clears throat> O A mesafesine K diyorum. O zaman A D mesafesi M K olur. Bu bir kare olduğu için şuralarda M K, M K geldi. Evet, bu doğrunun denklemi y eşittir iki x bölü üçtür. Tanjant teta uyguluyorum. M K bölü K artı M K, yani K parantezinde M artı bir. Tanjant teta'dır, eğimdir ki o da iki bölü <clears throat> üçtür. İçler dışlardan üç M, iki M artı ikidir ve M buradan ne geliyor? iki. <clears throat> Evet, üçüncü soruya baktığınız zaman ne diyor? Aynı noktada kesiştiklerine göre M artı N toplamı nedir? Bunların hepsi birbirine eşit. Ortak çözüm yapacağız. Mesela şu ikisini de, bu ikisini de eksiyle çarpıp toplarsam y'ler gitti. Y'ler gitti. Sol tarafta sıfır kaldı. Eksi üç x artı üç ise x'imiz birmiş. Ortak noktaları. X bir ise hemen herhangi birinde yerine yazın. Mesela şurada yerine yazarsanız x bir ise y'si ne gelir? Eksi bir. Bu nokta aynı zamanda kimi sağlar? Üçüncü denklemi sağlar. Y yerine eksi bir, x yerine bir yazalım. Eksi bir eşittir. X yerine de bir yazdım. M artı n eksi bir geldi ki zaten benden de bunu soruyor. Evet, altıncı soruya baktığınız zaman x ve y'lerin katsayıları aynı. Yani bu doğrular birbirlerine paralel. Evet, nasıl buluyordum? Hemen krokiyi çiziyorum şöyle. X ve y'nin katsayıları aynıysa karelerini yazabilirim. üçün karesi, dördün karesi. Yukarıya ne yazıyordum paralel doğrularda? C'ler farkı dokuz eksi eksi altı. Yani on beş bölü şurası da beş. Kaç geldi? üç. Evet. Yedinci sorudayız. Yine bir kareyle karşı karşıyayız. Şurayı biliyorum. Nasıl biliyorum? X, Y sıfır için iki x altı ise x'i üç. Bu O D mesafesi üç. Burayı biliyor muyum O A mesafesini? Hayır. Bu bir kareydi, unutmayalım. Bura A, A, A ve A. Şuraya ne kaldı? üç eksi A. Bakın gençler, şurada küçük bir üçgen oluştu. Eğimim nedir? A bölü üç eksi A'dır. Bu doğrunun eğimi. Bakın o doğrunun eğimi çünkü. A bölü üç eksi A. Ama nasıl? Saat yönünde açıldığı için tabii ki eksi. E, bu doğruyu ben eğimini biliyorum. Bakın y yalnızken x'in katsayısı değil mi? Eksi iki x artı altı ise eğimi eksi iki. O zaman içler dışlar yaparsak altı eksi iki a eşittir a. A dediğim üç a altı ise iki. Yani karenin bir kenarı iki. Alanını soruyor. dörttür.
Evet, bakın şu kare sorularında hemen buraları bir bulalım. Şuralar, şuralar birbirlerine eşit. Ee, ne diyor? x sıfır için y'yi dörtten, y sıfır için x'i eksi üçten. Yani burası üç, yani burası dört, yani hipotenüs uzunlukları bu arkadaşların beş. Çevre, e, karenin zaten çevresini soruyormuş. Yani beş ise beş çarpı dörtten yirmi geldi. on birinci sorudayım. A, E, E, B demiş. Yani evet. Doğrunun denklemi de bize verilmiş. Ne güzel. X sıfır için y'yi altıdan. O C mesafesi altı. Y sıfır için x'i sekizden. Şurası sekiz. Onu unutmayalım. Bakın şimdi bura altı ise buralar nasıl paylaşır? üç, üç. O zaman orta nokta değil mi? Şöyle bir üçgen hatırlayalım hemen. Burası üçmüş. Şurası altıymış. O zaman buralar orta noktadır. sekizi paylaştıracağım. dört, dört diye. Dikdörtgenin alanını soruyor. O A dört, O C altı ise alanımız yirmi dört oldu. Evet, şimdi bakın. Güzel bir soru. İki tane nokta var. A ve B gibi. Bir tane dışarıda C noktası olsun ve ben bunun koordinatlarını bilmiyorum. X, Y. A noktasına olan uzaklığı ile B noktasına olan uzaklığı neymiş? Aynıymış. Şimdi noktanın nokta, iki noktanın birbirine olan uzaklığı nasıldı? X'ler farkının karesi değil mi? Y'ler farkının karesiydi. Bu kim şu an yazdığım? A C mesafesi. Kime eşit olacak? B C mesafesine. X'ler farkının karesi, Y'ler farkının karesi. Tamam mı? Yazdık bunu. İşte her iki tarafın karesini alınca kökler gitti. Bu da kimdi? B C mesafesiydi. Sonrasındaki adım ne olacak? Kökler gitti. Kareleri açtık. Kareleri açtık. X kare eksi sekiz x artı on altı. Y kare eksi altı y artı dokuz. Karşı taraf ne? X kare eksi on iki x artı otuz altı. Y kare eksi iki y k artı k kare. Şimdi x kare y kareler gitti. Bu tarz soruların hepsi böyle çözülecek. Buradan bir doğru denklemi geliyor. Hemen düzenleyelim. Şurada eksi on iki x var. Burada eksi sekiz var. Sola attığımız zaman dört x oldu. Sağ tarafta eksi iki y k var. Burada da eksi altı y var. Attığım zaman ne olacak? Eksi altı y artı iki y k. Doğru mu?
Başka sabitlerim on altı, dokuz, yirmi beş. Değil mi? yirmi beş. otuz altı attım. Eksi on bir. K kareyi de attım. Eksi on bir eksi k kare. Bana neyi verdi şu an? Pes etmeden işlemi yapacağım. Bir doğru denklemini getirdi. Bu doğrunun diyor eğimi bir bölü iki diyor. Y yalnızken x'in katsayısı eğimdi bakın. dört x eksi on bir eksi k kare dursun burada. Şuraları karşıya atıp y parantezini alınca altı eksi iki k geliyor. Hemen her iki tarafı altı eksi iki k'ya bölüyorum. Neden? Y'yi yalnız bırakıyorum ki x'in katsayısı bana eğimi versin. Eğim altı bölü pardon dört bölü altı eksi iki k'dır ki o da bir bölü ikidir. Buradan k'yı bulacağız. Evet, şimdi bak bir tane daha özetliyorum. Bir tane bir nokta var ki A ve B'ye eşit uzaklıkta yazdım ve ben o noktayı zaten bilmiyorum. Hemen A C ve B C mesafelerin arasındaki mesafeleri buldum. İşte her iki tarafın karesini aldım, kökler gitti. Parantez kareleri açınca x kareye kareler gitti. Bu fix, bu tarz sorularda hep böyle gidiyor. Tek tarafa toparladım ve bir doğru denklemi oluşturdum. Bu doğru denkleminin eğimini bana verdiği için ve bilinmeyen olduğu için y yalnız bırakarak x'in katsayısı bana eğimi vermiş oldu sevgili arkadaşlarım. Evet, on ikinci soruya bakalım. Köşe noktalarının koordinatları hemen çizelim. Koordinatlarımı da yazayım. A noktası eksi ikiye sıfır. B noktası eksi bire üç ve C noktası ikiye iki. A B C üçgeninin B C kenarına ait olan yüksekliği. Bak, kenar ortayların kesiştiği yer neydi? Neresiydi? Üçgenin ağırlık merkeziydi. Şimdi B C mesafesi burası. Şöyle kenar ortay attığım zaman bak şöyle diyor değil mi? Şöyle buralarda kenar ortaylar. Kenar ortayların kesiştiği yer G ağırlık merkezi. Kenar ortayın bir özelliği vardı. <clears throat> Evet. N'i iki n'di. Ama bana kenar ortay dememiş zaten. B C kenarına ait olan yüksekliğin uzunluğunu soruyor. Tamam. Yüksekliği nasıl bulabilirim? Alandan. Arkadaşlar bunun üçlü bir formülü var alandan. Tabanı nasıl bulursunuz? B C mesafesini bulalım gelin. Ee, X'ler farkının karesi, Y'ler farkının karesi, kök on geldi. Bu B C mesafesi.
Hı, kök on. B C mesafesi. A B mesafesini bulalım. A B mesafesini bulalım hemen. O da ne? X'ler farkının karesi, Y'ler farkının karesi. Evet, o da kök onmuş. Eşkenar mı geliyor acaba? Hemen e, şeye bakalım. X'ler A C mesafesine bakalım. A C. X'ler farkının karesi artı Y'ler farkının karesi. Kök yirmi. O da iki kök beşmiş. Şöyle ki burada ikizkenar üçgen geldi. Fark ettiniz mi? Şuraya toparlayalım. Aslında formül de var ama A, B, C, B C ile A B mesafesi aynı. Kök on, kök on. Tamam mı? Ee, şurayı da kaç bulduyduk? A C'yi de iki kök beş. Ee, bunu alandan bulabilirim dediğim gibi. Şöyle dik attığım zaman kök beşe kök beş gelir. Değil mi? Evet. Evet. Şurası da kök beş oldu. Şimdi alanımız ne? iki kök beş çarpı kök beş bölü iki. Yani beş. Bu cepte. Ee, B C tabanını kullanarak alan bulmak istiyorum. Kök on çarpı istediği B C'ye ait yüksekliği de H diyorum. E, taban çarpı yükseklik bölü iki bu üçgenin alanını veriyor. Yani beşi veriyor. H da buradan ne gelecek gençler? Kök on geliyor. Evet. Bir tane daha özetleyeyim hemen. Mini malzeme bir şekilde. Bir tane A B C üçgeni vermişti bana. Tamam mı? Bu koordinatları kullanarak ben aralarındaki iki nokta arasındaki mesafeleri buldum. Bura kök on geldi. Burası da kök on geldi. Burası da kök iki kök beş geldi. Ee, bana B C'ye ait yüksekliği soruyor. Şurayı soruyor. Ben de diyorum ki bir ikizkenar üçgen olduğu için burası kök on, kök on ve iki kök beş şeklinde ya hani. Dik atıyorum, ikiye bölüyor kök beş, kök beş. Pisagor'dan da şöyle buldum burayı kök beş. O zaman ne gelecek? iki kök beş çarpı, zaten muhteşem üçlü de geliyor. iki kök beş çarpı kök beş bölü iki, beş bana üçgenin alanı veriyor. Bu üçgenin alanı beşmiş. Alan A B C. Tamam mı? Şimdi B C'ye ait tabanı biliyorum. Kök on. Yüksekliği bilmiyorum. H ki onu soruyor bana. Bölü iki dediğim zaman da H yüksekliği kök on gelmiş oluyor. Evet. Birinci soruya baktığım zaman bir nokta var, bir doğru var. Noktanın doğruya olan uzaklığı dört demiş. Hemen yapalım, bu da önemli.
Taslağımız alt taraf kök, üst taraf mutlak. Kökün içine denklemdeki x ve y'nin katsayılarının karelerinin toplamını yazıyorum. ikinin karesi kök beşin karesi diyorum. Eksisini almama gerek yok. Yani paydam ne geliyor? dört. beş daha dokuz. Kökten dışarı nasıl çıkar? üç. Peki bu x, y'yi nasıl yazıyordum? X denklemde x gördüğüm yere eksi bir yazarsam eksi iki. Y gördüğüm yere kök beş yazarsam eksi beş artı k. Düzenlersem mutlak içinde k eksi yedi geldi. Bu noktanın doğruya olan uzaklığıydı. O da dörtmüş zaten. Şöyle içler dışlardan bakın ne geliyor. Mutlak değer içerisinde <clears throat> k eksi yedi on iki mi geldi? Şimdi mutlak değer neydi? İki durum var burada. K eksi yedi ya eksi on ikidir ya da k eksi yedi artı on ikidir. K buradan eksi beştir. K buradan gördüğünüz gibi on dokuz geliyor. Fakat bana neyi soruyor? Ha, K'nın alacağı değerler toplamını soruyormuş. O da kaç gelir zaten? on dört geliyor sevgili arkadaşlarım. Evet. Şimdi şu soru, dördüncü soru biraz e, tuhaf bir soru. Şöyle bir çizelim doğrumuzu. X'e sıfır verdim, Y'ye sekiz bölü beşten. Y'ye sıfır verdim, eksi sekiz bölü üçten kesiyor. X'e. Evet, bu da son sorumuz gençler. Şimdi diyor ki doğrusunun üzerinde eksenlere eşit uzaklıkta olan A ve B. Mesela atıyorum burası X'i A ise Y'si de A diyor. Neden? A'ya A diyor çünkü. Eksenlere eşit uzaklıkta aldığın nokta. Atıyorum bir tanesini de burada aldığın zaman B yazarsan ya da eksi B yazarsan değeri B olacak değil mi? X eksi Y'si artı. Bu noktalar eksenlere eşit uzaklıkta ve bu doğru üzerindemiş. Peki yapalım. Hemen yazalım. Bu noktalar bunun üzerinde değil mi? üç A eksi beş A artı sekiz eşittir sıfır ise iki A sekiz ise ne olacak? A dört. Bunun koordinatı dörde dörtmüş arkadaşım. Ötekini yaz yerine. Ee, eksi üç B, evet, Y yerine de B yazıyorum. Eksi beş B artı sekiz eşittir sıfır ise sekiz B sekiz ise bire bir geliyor. Yani B de bir. Evet, bire bir ile, pardon bire bir değil, şöyle eksi bire bir ile dörde dört arasındaki mesafeyi soruyor zaten. Yani o da nasıl bulacağız? X'ler farkının karesi, Y'ler farkının karesinden sevgili arkadaşlarım. Evet, bugünkü ders.